Merhaba arkadaşlar, Domino Tekniği eğitimimize hoş geldiniz. Öncelikle eğitime başlamadan önce isterseniz biraz kripto paraları tanıyalım. Sonra sizler bu eğitimde neler göreceksiniz, neler yapmanız gerekiyor onlardan bahsedelim. Sonra da bilgisayarda uygulamalı olarak eğitimimize başlayalım. Zaten bu eğitim için de özel bir hesap açıldı. Aynen sizin gibi biz de 200 dolarlık bir hesap açacağız ve bizzat borsa üzerinde emirlerimizi nasıl vereceğiz, nelere dikkat edeceğiz, bunları uygulamalı olarak göstereceğiz. Hesabın içeriğinde tamamen yönetici pozisyonunda siz de göreceksiniz. Her şey şeffaf bir şekilde olacak arkadaşlar. İsterseniz önce kendimi biraz tanıtayım. İsmim Aydın Bilek, bilgisayar sistemleri mühendisiyim. Fabrikalarda Endüstri 4.0 dijital dönüşüm uzmanı olarak işler yapıyorum. Fabrikalara robot sistemler kurmak, ERP, SAP sistemleri kurmak gibi işlerim var ama uzun bir zamandır kripto dünyasındayım ve kripto dünyasından para kazanmak daha kolay ve daha zevkli olduğu için neredeyse mesaimin %95'ini tamamen kripto dünyasına ayırmış durumdayım. Bu dünyayı siz de çok seveceksiniz arkadaşlar. En güzel tarafı bir mesainizin olmaması. Sabah kaçta kalkacağınıza siz karar veriyorsunuz, akşam kaçta yatacağınıza siz karar veriyorsunuz. Bir pazartesi sendromunuz yok. Pazartesi diye bir kavramınız yok. Borsa 7/24, 365 gün çalıştığı için işlemlerimizi dilediğimiz saatte yapabiliyoruz. Bir pazar kavramınız da yok haliyle size her gün tatil, her gün bayram diyebiliriz. Kripto paralara başlamadan önce isterseniz kripto paradan bir takım korkular oluşuyor insanlarda. Ondan biraz bahsedelim. Kripto para mı, kağıt para mı? Şöyle kağıt para derken hangimiz, kaçımız ne kadar kağıt para görüyoruz ki zaten? Yani para zaten dijital olmuş durumda. Yani 50 bin lira kira geliriniz varsa kiracınız bunu getirip size balya halinde vermiyor. Yani böyle bir parayı görmüyorsunuz bile. Ya da 10 bin lira maaşınız varsa, 3 bin lira maaşınız varsa siz bu parayı görmüyorsunuz bile. Tamamen bankalar arasında transfer ediliyor. Hesabımıza para yattığı zaman da ilk yaptığımız şey zaten hemen kredi kartı borçlarımızı ödüyoruz. Kiramızı havale ediyoruz, faturalarımızı ödüyoruz gibi. Diğer kalan bütün kısımlarda parayı zaten dijital olarak kullanıyoruz. Belki 200-300 lira gibi küçük bir meblağı bankamatikten kağıt para olarak alıp cebimizde harçlık olarak bulunduruyoruz. Çünkü kafeteryaya gittiğimiz zaman kartla ödüyoruz, sinemaya gidiyoruz, kartla ödüyoruz. Para zaten dijital durumda. Hani sizin benim cebimdeki kağıt para piyasada dolaşan paranın %5'iymiş arkadaşlar. Avrupa'da bu oran %2'lere kadar düşmüş. Hani Türkiye'de %5'i olduğuna dair bir makale okumuştum zamanında. Paranın diğer %95'lik kısmı zaten dijital dolaşıyor arkadaşlar. O yüzden kripto para, dijital parayla normal kağıt para arasında hiçbir fark kalmadı. Üstelik kağıt paranın sahtesi yapılabiliyorken kripto paranın sahtesi yapılamıyor.
Güvenlikten de biraz bahsedelim bu arada. Kripto paraları ben çok seviyorum. Birinci sevme sebebim, kripto para herhangi bir ülkenin kendi parası değil. Yani ülkelerden bağımsız bir para birimi. Arkasında Amerika yok, arkasında işte Almanya yok gibi düşünün. Herhangi bir merkez bankasına, herhangi bir sermaye grubuna bağlı değil. IMF'nin parası değil gibi, Merkez Bankası tarafından basılmıyor gibi. Artı en güzel taraflarından bir tanesi de hiçbir ekonomik krizlerden etkilenmiyor. Örneğin ülkemizin para birimi Türk lirası, dolar karşısında örneğin bugün dolar 5 lira diye düşünelim. Yarın biz Amerika ile takışsak, zıtlaşsak, bir problem olsa, bir kriz patlasa dolar ertesi gün 7 lira olabilir, 10 lira olabilir. Hani ülkelerin bir takım siyasi ya da ekonomik durumlarıyla da alakalı para birimleri. Oysa ki kripto paralarda böyle bir şey yok. Kripto paralar normal ülkelerin ekonomik krizlerinden etkilenmiyor. Herhangi bir sermaye piyasasına bağlı değil. Ama kripto para da normal bizim kağıt para gibi bir takım hesaplarla yönetiliyor. Nasıl ki örneğin Ziraat Bankası'nda hesabınıza ait bir IBAN numaranız varsa, kripto para dünyasında da borsanızda Bitcoin için ya da Ethereum için hangi kripto parayla ilgileniyorsanız ona ait bir cüzdan numarası oluyor. Aynı IBAN gibi tekil bir numara, başka eşi ve benzeri yok. Siz nasıl ki normal bankacılık işlemlerinde şifrelerinize güveniyorsanız, sık sık şifrenizi değiştiriyorsanız, kripto dünyasında da yine hesaplarınızı şifrelerle, ikili doğrulama sistemleriyle, cep telefonuna gelen SMS'lerle gibi güvenlik yöntemleriyle yönetebiliyorsunuz. Kripto paranın normal kağıt paradan hiçbir farkı yok. Hatta çok çok daha güvenli bir durumda şu anda. Kripto paralar demişken, kripto para deyince herkes ilk aklına gelen genellikle Bitcoin oluyor. Ama Bitcoin tek bir nasıl diyelim kripto para çeşidi değil. Bitcoin bu işin lokomotifi. Herkes kripto para denildiği zaman ilk akla gelen para birimi o. Ama bir sürü de altcoin'ler var. Şu anda piyasada yaklaşık 5000 civarında kripto para çeşidi var. Ve bunların sayısı gün gün artıyor. Her gün yeni bir kripto para çeşidi çıkabiliyor. Bazıları da piyasadan silinebiliyor gibi. Ama bu 5000 tanenin içerisinde 150-200 tanesi çok popüler. Bunların üzerinde işlemler yapılıyor. Borsalar bu paraları kabul ediyor. Alıp satabiliyorsunuz. Bu 150-200 tanenin arasında da yaklaşık 20 tanesi aşırı popüler. Yani her gün yüksek miktarlarda para karşılığında alınıp satılabilen kripto paralar bunlar.
Biz bu 20 tane ile ilgileneceğiz daha çok arkadaşlar. Bitcoin mi altcoin mi derseniz yatırım yapma anlamında Bitcoin sermayesi büyük olan, elinde büyük miktarda parası olan insanların kullanabileceği bir kripto para çeşidi bence. Çünkü bir tanesi bile mesela şu anda günlük, tabii siz bu videoyu izlerken Bitcoin'in değeri ne olur bilemem ama eğitim videolarına başlarken 9.000 liraydı, 9.000 dolardı. Şimdi işte 6.000 dolar, 6.800 dolar civarında. Belki siz bu videoyu seyrederken 14.000 dolar olmuş olabilir gibi. Değeri çok pahalı. Yani bir tanesi bile 7.000 dolar. Bir tanesinin değeri. Haliyle siz 10 tane Bitcoin almak istiyorsanız 7.000 dolardan 10 tane, 70.000 dolar gibi bir sermayenizin olması gerekiyor. Hani alıp satmak için oldukça kıymetli bir para çeşidi. Ama altcoin'ler çok daha uygun fiyatlı. Tanesi hani 1 dolar değil de 0,001 dolar olan çok uygun fiyatlı, günlük alsatlarda da çok güzel para kazanabileceğimiz altcoin'ler mümkün. Bunların hepsini zaten eğitimlerimizde göstereceğiz. Bu altcoin'e mi yatırım yapmalıyız, Bitcoin'e mi yatırım yapmalıyız? Bu sizin yatırımcı tipinize bağlı. Hani siz pasif bir yatırımcıysanız, altın örneği de verelim. Hani altın ben şu anda aldım, 300 liradan bir küçük altın aldım. Bir gün nasıl olsa bu altının fiyatı 500 lira olacak. Ben 500 lira olduğu zaman da bu küçük altını satacağım diyorsanız, aynı şeyi Bitcoin için söyleyebiliriz. 7000 dolarken aldım, 10.000 dolar olduğu zaman satacağım diyorsanız, herhangi bir zaman sorununuz yok ise, uzun vadede bekleme şansınız var ise siz pasif yatırımcı olmuş oluyorsunuz. Bizim önerdiğimiz ise aktif yatırımcı. Yani her gün dolar kazanmak istiyoruz biz. Ve bunu nasıl yapacağımızı ispatlanmış bir şekilde sizin gibi biz de 200 dolar hesap açacağız. Ve bu 200 dolarlık hesabın içerisinden yönetmeye başlayacağız. Ve hepsini de ispatlaya ispatlaya gideceğiz. Bu arada 200 dolara takılmayın arkadaşlar. Hani siz örneğin ben 10.000 dolar yatıracağım. Bence yatırmayın. 200 dolar yatırın, sistemin çalıştığını görün, emin olun, gönlünüz rahat olsun. Emin olduktan sonra sermayenizi dilediğiniz gibi büyütebilirsiniz. Bizim amacımız kripto domino tekniği ile 200 doları bir ay gibi bir zaman içerisinde hemen 350 dolara çıkartabilmek. 6 ay gibi bir zaman içerisinde 7000 dolarlara çıkartmak ve hiç çekmezseniz bir yıl boyunca sürekli yatırım yaparsanız bunu 200 bin dolar ve üzerine çıkartmak gibi bir amacımız ve hedefimiz var. Bunların hepsi de ispatlanmış yöntemlerle size gösterilecek ve kendi yönettiğimiz, sizin için açıp yönettiğimiz hesabın içeriğini de sisteme login olarak göstereceğiz arkadaşlar. Yani al emirlerimizi, sat emirlerimizi, karla kapattıklarımızı, zararla kapattıklarımızı göreceksiniz. Çok şükür zararla herhangi bir işlem kapatmıyoruz biz ama zararı sevmiyoruz.
Ama bütün hesabın içeriğini kaç liradan aldığımı, kaç liradan sattığımı, saat kaçta aldığımı, kaçta sattığımı hepsini size bizzat borsanın içerisindeki hesabımıza login olarak göstereceğiz arkadaşlar. Derslerimizi izlerken bir takım uyarılarda, tavsiyelerde bulunmakta istiyorum. Öncelikle birinci tavsiyemiz diyelim. Acele etmemeniz gerekiyor. Kimse bir günde milyoner olamaz. Bu işin sırrı da sabırdır. Sizden ricam bütün videoları önce tek tek izlemeniz. Hatta orada bir takım al-sat emirleri veriliyorsa herhangi bir parayı riske atmadan bile bir kalem kağıt not alırsınız. Şuradayken saat şu anda sattı aldım, şu rakama çıkınca sattım deyip kağıt üzerinde bile deneyerek kar edilebildiğini, nasıl kar edildiğini test edebilirsiniz. Hiçbir paranızı riske atmadan bile bunu yapmak mümkün. Ya da bizim yaptığımız gibi siz de hesap açıp bizim emirlerimiz gibi benzer emirleri kriterlere uyarak vererek siz de deneyebilirsiniz. Burada püf noktası, biz duygularımıza göre hareket etmiyoruz. Bizim bütün indikatörlerimiz, indikatör gösterge demek bu arada. Bizim bütün indikatörlerimiz, dikkate aldığımız indikatörlerimiz al diyorsa alıyoruz, sat diyorsa satıyoruz. Ama bütün indikatörlerin al demesi gerekiyor. Böyle bir durumda hiç duygularımıza yenilmiyoruz. Dedikodulara da bakmıyoruz. Ben işte falanca yerde gördüm, şu videoyu izledim, şöyle olacakmış, böyle olacakmış ya da borsaların genellikle chat ekranları oluyor kenarda, sağ tarafında. Oradaki chat ekranlarında insanların yazdıkları sizi yönlendirmesin, sizi etkisi altına almasın. Buna dikkat edelim. Biz duygularımıza göre hareket etmiyoruz. Peki hiçbir teknik bilgi bilmeden bu kripto para dünyasına girip para kazanılamaz mı? Tabii ki kazanılabilir. Örneğin benim bir dostum var, lise arkadaşım var. Geçen bir sohbette bahsetmişti. Hangi kripto parayla ilgileniyorsun dedim. Ben EOS alıp satıyorum dedi. Neden EOS dedim. Sebebi yok. İsmini çok seviyorum. O parayı çok seviyorum dedi. Yani bir paraya takılıp kalmış. Sadece o parayı alıp satıyor. Herhangi bir teknik veri izliyor musun? Nasıl karar veriyorsun alırken satarken dediğimde ben hiçbir grafik izlemiyorum. Genellikle bu para birimi işte 3 dolarla 4 dolar arasında gidip geliyor. Ben 3'lere düştüğü zaman alıyorum. 4'lere çıktığı zaman satıyorum ve kar elde ediyorum. Ben 300 dolarla başlamıştım. Şimdi işte 400 dolar oldu. Peki şu anda nedir durum dedim. Şu anda 2,5 lira dedi tanesi. Ama dedi benim için bir zaman sorunu yok. Şu anda satarsam zarar ederim. 4'lere çıktığı zaman tekrar satacağım dedi. Siz de böyle hani bir parayı aldınız. Bitcoin'den konuştuk madem, Bitcoin diyelim. Bitcoin'i 7000 dolarken aldınız. 10.000 dolarken satacaktınız. Eğer bir zaman sorununuz yoksa benim arkadaşım gibi. Siz 7000 dolara aldınız ama ertesi gün 5000 dolara düştüğünü farz edelim. Tekrar 7000 lira çıkması 4 hafta 5 hafta sürdü diyelim. Tekrar 7000 lira çıktı ama sizin kar edecek dediğiniz düzeye çıkması 4 ayı buldu diyelim.
Böyle bir durumda tamam yine kârdasınız ama giden 4 ay gibi bir zamanınız oluyor. Bizim domino tekniğinde bizim böyle bir zamanımız yok. Biz her gün kazanmak ve her gün dolar kazanmak istiyoruz ve günde %2 minimum kar etmek istiyoruz. Bunu Excel üzerinde size göstereceğim. %2 deyip geçmeyin arkadaşlar. Hani yılın sonunda paranızı 1000 katına çıkartmış oluyorsunuz. Mükemmel bir oran bu. Derdimiz günde %2 kar etmek. Alış satış yapacağımız kripto paralar üzerinde. Bu eğitimlerde size bir Excel dosyası göstereceğim. Birazdan bir sonraki videoda zaten detaylarına başlayacağız. Bu Excel dosyasını lütfen çok dikkatli inceleyin. Acayip işimizi kolaylaştıracak bir nasıl diyelim yazılım, bir kayıt altına alınıyor ve bu dosya size bu eğitimle beraber aşağıdaki linklerde sunulmuş olacak. Excel dosyasını hazırlamanıza gerek yok. Bizim hazırladığımız dosyayı indirip kullanabilirsiniz. Biz bütün işlemlerimizi kayıt altına alacağız. Hangi kripto parayı hangi tarihte aldık, saat kaçta aldık, hangi fiyattan aldık ve hangi tarihte hangi fiyattan sattık şeklinde bunların hepsini kayıt altına alacağız. Ve oradaki Excel formülleriyle karımızı hesaplatacağız. Dolar olarak ne kadar kar ettik, yüzde olarak ne kadar kar ettik bunu takip edeceğiz. Ve aldığınız bu eğitimle beraber domino tekniğinde sizin kendi yatırımlarınız bizim plana uygun gidiyor mu, gitmiyor mu, planın önünde mi gidiyorsunuz, arkasında mı geliyorsunuz? Örneğin 15. gündesiniz, sizin örneğin 200 dolarınızın 270 dolar olmuş olması gerekiyor 15. güne göre ama siz hala 210 dolardaysanız planın çok gerisinde gidiyorsunuz ve size verilen direktifleri, disiplinleri uygulamıyorsunuz demektir. O zaman hızlanmanız gerekiyor demektir. Tersi de olabilir. Planın çok çok önünde gidiyorsunuz olabilir. Şu anda 270 dolar yerine 300 dolardasınız demektir. Böyle bir durumda da frene basabilirsiniz. Hani arada 1-2 gün kaçamak yapacaksanız, tatile gidecekseniz gidebilirsiniz demektir. Zaten siz planın önünde gidiyorsunuz demektir. O Excel dosyası bizim için çok iyi bir referans noktası olacak. Onlara lütfen dikkatli bir şekilde izleyelim o videoyu. İndikatörleri, göstergeleri çok iyi tanımamız lazım. Bir de sadece göstergeleri tanımak da yetmiyor arkadaşlar. Birkaç göstergeye bir anda bakmamız gerekecek. Yani bunların teyitlerini, sağlamasını yapmamız gerekecek. Örneğin işte herkes biliyor, işte RSI 30 olduğunda bir kripto parayı alabilirsiniz. RSI 70 olduğunda da satabilirsiniz. Bunu yoldan çevirdiğiniz çocuk bile size söyleyebilir. Herhangi bir grafiği izlediğiniz zaman da bunun böyle olduğunu göreceksiniz. İyi de RSI 30'dayken aldınız. RSI'nin 10'a düşmeyeceğinin bir garantisi var mı? Yok. O yüzden RSI'nin 30 olduğunda alırken başka bunun sağlamasını yapacak, evet 30'dan sonra tekrar yukarı döneceğini gösteren sinyaller hangileridir? Bunların sağlamasını yapmadan RSI'nin 30 olduğunda almak mantıklı bir çözüm değil. O yüzden birden fazla indikatöre aynı anda bakmamız ve doğru zamanda doğru alış emirlerini, doğru zamanda da doğru satış emirlerini vermemiz gerekiyor.
Biz de sizin gibi bir 200 dolarlık bir hesap yatıracağız demiştik. Bu 200 dolarımız eğer size gösterdiğimiz disiplinlere uyarsanız, günde en az 4 tane al sat emri verebilirseniz, sermayenizi akılcı pay edebilirsiniz ki bunun nasıl pay edeceğinizi göstereceğiz arkadaşlar. Birazdan da değineceğim zaten. 200 dolarımız ayın sonunda 350 dolar. 6 ayın sonunda 7000 küsür dolar. Yılın sonunda da 200 bin dolar gibi olacak. Benim tavsiyem 6 ayın sonunda 7000 dolara ulaştığınızsanız eğer kendinizi 3000 dolar maaşa bağlayabilirsiniz. Kalan 4000 dolarla yine aynı mantıkla yatırım yapmaya devam edersiniz ve böylelikle kendinizi 3000 dolar gibi çok güzel bir maaşa bağlamış ve Türkiye ortalamanın da standardın çok çok üzerinde bir yaşam kalitesi elde etmiş olursunuz. Unutmayın, bu arada mesaimiz yok. Özgürüz. Mükemmel bir özgürlük bu his çok güzel bir şey. Sabah kalk diyen yok, akşam yat diyen yok. İstediğiniz zaman tatile gidebiliyorsunuz ve ihtiyacınız olan şeyleri çok rahat bir şekilde sahip olabiliyorsunuz. Ayda 3000 dolar çok güzel bir yaşam standardı size sunacaktır. Tabii ki bu disiplinlere uyarsanız olacak bunlar. O yüzden eğitimdeki videoları lütfen çok dikkatli bir şekilde deneyin. Borsamıza bir takım emirler verdik. Bu emirler örneğin sabah 10'da vermiş olduğunuz emir öğleden sonra saat 2'de diyelim ki gerçekleşti ve karlı bir şekilde o ticaretinizi tamamladınız. Saat 2 olmuş olabilir ama borsa 7 gün 24 saat çalışıyor arkadaşlar. Yani saat 2'de tekrar yeni bir alım yapabilirsiniz. Onu da gece satabilirsiniz. Zaten sistem kendisi otomatik emirleri uygulayacağı için siz mışıl mışıl uykunuzda uyurken çok karlı bir düzeyde almış olduğunuz kripto parayı satıp kar etmiş olabilirsiniz. Borsanın en güzel taraflarından biri de bu. 7 gün 24 saat 365 gün bayram yok, tatil yok, kapanma yok. Sürekli işlem yapabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir avantaj bizim için. Sermayemizi pay etmekten bahsetmiştik az önce. Elimizdeki bütün parayı, bütün sermayemizi tek bir kripto paraya yatırmayacağız. Bu eğitimlerde göreceksiniz. Bunun eğitimini alacaksınız zaten. Paramızı küçük bir sermaye olduğu için, 200 dolar gibi bir sermaye olduğu için biz bunu 4'e böleceğiz arkadaşlar. 50'şer dolarlık alım satımlar yapabileceğimiz minik hareketler yapacağız. Yani 50 dolarla alacağız, 51 dolarla satacağız. %2 kar etmek bizim için yeterli. Bu %2'nin nerelere geleceğini, nasıl bir rakama ulaşacağını birazdan Excel dosyasında göreceksiniz. Mükemmel bir seviyeye getirecek bizi. Yapılmak istenen çok basit. Yani 50 doları 51 dolar yapmak. Diğer 50 dolarlık işlemimizi de 51 dolarla bitirmek. Paramızı 4'e bölüyoruz ve bu minik 50 dolarlarla al satlarla başlıyoruz. Birinci ayın sonunda zaten 350 dolara geçeceğiniz için artık 50 dolar yerine örneğin 70 dolarlık alımlar, 100 dolarlık alımlar yapma düzeyine gelebilirsiniz. Örneğin 400 dolara ulaştıktan sonra alımlarımızı 50 dolar değil de 100'er dolarlık dilimler halinde de yapabiliriz. Sermayemiz büyüdükçe göreceksiniz zaten eğitimlerimizde de 250 dolarlık alımlar da yapabiliriz. 500 dolarlık alımlar da yapabiliriz. Örneğin 2000 dolara ulaştığınızı düşünürseniz 500'er dolarlık 4 tane hareket yapma şansınız olur. Ama her zaman bir kenarda sermayemizin bir kısmını ayırıyoruz. Örneğin 200 dolar için konuşursak ve bunu 4'e böldüğümüzü düşünürsek 4. dilim 50 doları asla harcamıyoruz. Asla riske atmıyoruz. Birinci 50 doların hareketini yaptık. Henüz daha kapanmadı. Doğru noktaya gidiyor. Doğru bir yerde almışız. Karlı bir düzeyde satacağız. Her şey yolunda gidiyor. O zaman ikinci 50 dolarlık emrimizi veriyoruz. Bu da gayet güzel gidiyorsa üçüncü emrimizi veriyoruz. Ama dördüncü emrimizi vermiyoruz. Ne zaman ki bu emirlerden bir tanesi başarıyla kapandı, ondan sonra dördüncümüzü veriyoruz arkadaşlar ve hep bir 50 dolarlık bloke tutmamız gerekiyor. Çünkü borsada bir takım balina hareketleri denilen, videolarda da detaylarını göreceksiniz. Bir takım bizim kontrolümüzün dışında olan herhangi bir indikatörü göstergesi olmayan hareketler var. Böyle bir durumda örneğin Bitcoin çok çok aşırı bir düzeye düştü, piyasaya balina girdi. Geçenlerde olmuştu, 5000 dolar birden fiyat düştü. Bitcoin 5000 dolara yakın değer kaybetti. Böyle bir durumda bazı paraların fiyatları o kadar düzgün alınabilecek noktaya kadar düşüyor ki, dip yapıyor ki, keşke diyorsunuz şimdi elimde bir para olsaydı da o yerlerde sürünen altcoin'den keşke bir miktar alabilseydim. Tekrar Bitcoin kendini toparladığında, piyasa düzeldiğinde harika bir noktadan satabilir. %60, %70, %100 karlar yapardım diyeceğiniz nokta olacak ama elinizde sermayeniz yok. Bu yüzden sermayeyi dörde böldük ama dördüncü dilimi asla, asla, asla piyasaya yatırmıyoruz. O hep bizim bir bloke olarak kendimizi garanti altına alabileceğimiz. 3 emir bile kötü gittiğini düşünün. 3 emir bile kötü gitti ve zararda gidiyorsunuz. O dördüncü dilim sizi hayatınızı kurtarabilecek bir alım noktasına yaklaştırabilir. Bütün paralar yerdedir. 50 dolarla öyle bir alırsınız ki yeri gelir o 50 doları sattığınızda karşınıza 100 dolar %100 kazandırabilir. Böylece diğerlerinden yapmış olduğunuz zararları kapatma şansınız olabilir. O yüzden bütün paramızı tek bir kripto paraya yatırmıyoruz. Bir, mutlaka bir sermaye ayırıyoruz. Kendimizi garanti altına alacak bir sermaye ayırıyoruz. İki, üçüncüsü de Bitcoin bugün ne durumda ona mutlaka ama mutlaka bakıyoruz. Çünkü Bitcoin bu işin lokomotifi. Bitcoin coşmuşsa, belli bir noktadan yukarıya doğru güzelce çıkış noktası yakaladıysa, örneğin Bitcoin %5 değer kazandıysa altcoin'ler %10, %20 değer kazanabiliyor.
Bitcoin %5 değer kaybettiyse altcoin'ler %10, 15, 20, 30 değer kaybedebiliyorlar. Bitcoin endeksli her şey. O yüzden biz bugün bir alım yapacaksak Bitcoin'in pozisyonuna bakmak durumundayız. Onu oradan bir takım öngörüler çıkartmak zorundayız. Bitcoin'in durumuna göre pozisyon almak zorundayız. Bunların detaylarını eğitimlerimizde vereceğiz. Şu ana kadar vermiş olduğumuz bütün emirlerin hepsi başarıyla sonuçlanmış durumda. Bunların da teknik olarak izahını ve ispatını sizlere yapacağız arkadaşlar.